Arkadaşlar BK'larımızı okuyalım. Şöyle kılıç çevirmeden. Güzel. Madencilik gelmemiş. Kırmızı kurt okuyamıyoruz. Sinso. Bu da geldi. Öfke gelmemiş. Hava. Hava yandı. Tabii hepsi geçerse hava yanar. Bravo. Bravo. Evet arkadaşlar şöyle bir balık sandığı değil deniz kızı sandığı bulduk. 3 won 25 M. Bunu alalım. En azından parayı garantiye almış oluruz. Anahtarlar şu an çok pahalı. Tanesi 2M'e geliyor. Anahtarı bulduğumuzda açacağız. Karbon fiberlerin de fiyatı artmaya başladı. Arkadaşlar ikinci gün yine pek şanslı dedi. Bir şeyler oluyor. Çok tehlikeli bir durumdayız. Şu şamanı kasalım. Süresi bitmek üzere çünkü tecrübe yüzünün. Ondan sonra para da varsa bir simyasal bir çalışmalar gelecek. Arkadaşlar kata gitmeden önce şu bir taşı geliştir görevini de yapayım diye geldim. Şu damarı bir kazalım bakalım. Evet arkadaşlar. Tabii ki tek damarla yüze tamamlayamadık. Oğlum bir durun kardeşim, bir durun ya. Baba bizde şans olsa zaten. Neyse tek damarla yüze tamamlayamadık. İkinciyi bulduk. Şimdi size bir ürün göstereceğim. Bu okey kart setini hatırlayanlar hatırlar. 29 levelde envanterimize girmişti. Sonunda açıyoruz. Hatta bunu baştan sona beraber oynayalım. Kaç birikti onu da bilmiyorum. 6 set birikmiş, gayet güzel. Şöyle bakalım, inşallah rezalet bir oyun olmaz. Hadi bakalım. Çok da hakim olmadığım bir mevzu ama yaparız gibi. Biraz da şanslı olursak. Misalen. Tamam, gümüşü aldık herhalde. Buradan altın almak gerekir. Şimdi. Baba ne yapalım? 4'ü isteyelim. Şu gitsin. Bakır cevheri de geldi. 103 oldu. Tamam. Şimdi burada ne yapacağız? Şunu göndersek şunlardan alsak olur mu? Olabilir. Yapma. Buradan 1 2 3 yapacağız sarıdan. Tamam. Oo. Yıl işte <laughs> bir dakika şunu unutmayalım. Bu da gitti. Bununla işimiz yok. Lan nasıl oldu? Oğlum 4 4 var mıydı? Bir dakika şöyle olur mu? 1 2 3 1 2 3 şöyle yapsak. Allah Allah. Allah cezanı vermesin. Altın alacağız sandım. Nasıl oldu o ya? Benim gözümden bir şey kaçtı demek ki. <laughs> Neyse arkadaşlar artık nasıl bir rezillik oldu orada bilmiyorum ama bayağıdır beklettiğimiz sandıktan altın alabilsek daha yakışırdı. Şunu da yaptık. Gidelim şunu bir kor için taşı çevirelim. Şaşırttı artık, dilim dönmüyor. Nasıl oldu o anlamadım. Orada bir mevzu döndü ama. Neyse gidelim bakalım. Arkadaşlar daha önce bakmıştım bakırcı yoktu. Herhalde yeniden getirmemişlerdir. Şurada deneyelim.
Başarısız. Şunu ver. Bundan da Garena var. Aynen. 10x tamam. Evet, şimdi kata gidebiliriz. Böyle her şey yarım hissettiriyor şu anda. Arkadaşlar yine muskayı takmamışız. Bütün problem orada. Şu damarı cevherleri çevirirken. Neyse bundan sonra dikkat edeceğiz. Lütfen birbirimize hatırlatalım. Arkadaşlar şu peti 30 gün yaşatacağım diye canım çıkacak. Artık protein lokması stokladım. Mecburen. Bakayım. 3 günlük canı var ya. Sanki kelebek. Arkadaşlar sürekli odaya musallat oluyorlar. Hiç umurumda olmaz. Şu markayı basacağım. Gelen her şeyi paramparça etmem lazım. Bu adamlarla uğraşılmaz. Zaten zor eks geliyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bu pelerinle de şamanımız 75. seviyeye ulaşıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Biraz BK okuyacak kadar da exp kasacağım. Sonra kattan ineceğim. Bir de şu arkadaş var. Şu arkadaşı da birazdan kovalayacağım katta. Odaya gelip pelerin atıyor ısrarla. Halbuki benim işim bitti. Kendi kaybedecek. Hayırlı olsun. Ben de 72 oluyorum. İyi denk geldiler peş peşe. Arkadaşlar şöyle kısa bir kayda gireyim. Biz de bu arkadaşa bela olduk. Şimdi cevap vermeye başladı.
Senden nefret ediyorum Selena.
Bir şeyler anlatıyor. <laughs> Ve gitti. Böyle adamı madam ederler.
İyi günler canım.
Hadi bakayım. Hadi köyüne. Arkadaşlar karbon fiberlerin biraz fiyatı artmış. 200 tane sandık var ama anahtarlar çok pahalı, kurtarmıyor yine. 10 tane çıksa bile kurtarmıyor. Şu eldekileri kendi düşürdüğümüz sandıkları açalım dedik. Karımızı ettik. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar. Birazdan simya basacağız. Şunları bir açalım. Bugünkü korlarımızı. Birazcık hem yemlemelik ürün olsun. 4 antika 2 efso var. Buraya toplamda biraz ucuzdan aldık. 5 won 70 M geldi burası. Mitsi'de 5.30 gibi bir fiyatı var. Yani bir misli geçerse kalanlara göre kar zarara bakacağız. Şimdi şu ellerdekilerden bir bakalım. Nerede ne var? Geçti. Muskamızı takmadık. Muskamızı takalım, sonra başımıza kötü işler geliyor. Uyandı. Bir tane daha yakarsak gidelim granalara başlayalım. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım simyacı. Yapma bu tarz şeyler, yapma. Bak bu sefer de muskayı takınca mı kötü oldu? Yapma bu tarz şeyler. Tamam bu geldi. Hadi bakayım ya. Hadi bir karakter atıp gelelim. Şöyle bir elmasları vuralım. Yandı. Hadi bakayım. Geçti an. Yüzler güler.
Çok güzel. Absorbe yok ama gayet güzel. Tahmini 5.30'dan satsak. Bir tane de bu kaldı. 8 won gibi bir şey. 2.5 won'a yakın karımız var. Net hesaplayıp zararı güncelleyeceğim. Gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, zararı düz güncelledik. 2 won 10 M karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar 8 won 15 M borcumuz vardı geçenki simyadan. Yarısını veriyorum. Kalan yarısını da eldekileri satıp ödeyeceğim inşallah. Birazcık para bıraktım. Teşekkür ettim. Arkadaşlar görev kitabı görevi vardı. Sonrasında dağa gideceğiz diğer buz görevimizi yapmak için. Bakalım buradan bizden alırsak güzel olur. Hadi bizden fasulye. G kralı sembolü. İyi iyi 3M. 3M'e satarız. Evet arkadaşlar. Eldiveni unutmayalım. Bayağıdır kesmiyorduk. Ateşli ok. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Bunu da indiriyoruz. Dehşet. Evet, dördüncü de gidiyor. Bu buz görevi olacak gibi değil ama. Galiba biraz leveli fazla kaçırdık. Bu görevi yapamıyoruz şu anda. Evet arkadaşlar. Bir daha uzman kitap düştü. Bir daha yaptık. Bu sefer alıyor muyuz yeni? Bu sefer de alamadık. Ama bu da para ediyor. Güzel. Arkadaşlar buzları da eldivenle kesmeye başladım. Bu sefer verdi. O zaman görevi yapabileceğiz gibi. Güzel de artı basma drop'u aldık. Şunu hemen beraber patlatalım. Bir buz daha geldi. Evet. Buzları da eldivenle keseceğiz demek ki. Hava BK. Oo cila. Süper. Evet. Metin'le devam ediyoruz ama yani cenneti bulduktan sonra da bırakmayız. Az önce elmas da kestik. 5 verdi sağ olsun. Şu cenneti bir kıralım bakalım. Arkadaşlar 90 tane cevheri aldık. Devam ediyoruz. Evet şöyle şunları bir keselim bakalım. Geliyor evet. Buz parçaları geliyor. Şu kar topu ile ilgili bir uyarı geliyor. Bunların hepsi fullenmiş. Ne yapmam gerektiğine bir bakayım. Bunları hiç incelemedim. Kasılırken. Bakalım ne yapacağız. Şu metni de beraber patlatalım. Ruh vuruş. Bu metni de indirdik.
Şimdi şuna bir bakalım. Bunu takas ediyoruz. Kar tanesi DNA'yı. Canavarları kardan adamlara dönüştürebilirsin. Yakında bakalım ne olacak. Basıyorum. Aha. Bunu ne yapacağız? He, slotları toplayıp yapmamız lazım. Bunu kesince ne oluyor peki? Kar tanesi sandığı. He, çoklu slota yapmamız lazım. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Güzel. Her birinden düşüyor. Bakalım ben bir toplu yapayım arkadaşlar bunu. Sonra geleceğim birikince. Ne olacağına beraber bakacağız. Arkadaşlar slotları üzerimize toplayıp dondurup kesmemiz gerekiyormuş. Kesince bunu veriyor. Bakalım ne çıkıyormuş içinden. Kutsama. Liderin kitabı. Kutsama. Arttırma. Oo. Muazzam, muazzam. Günde 5 kere yapabiliyormuşuz. Ben az önce çöp ettim. Slotları toplayıp yapmamız gerekiyormuş. Bir de yarım saatte bir yapacağız. 4 hakkımız kaldı bakalım. Onları da yaparız. Patlattık. Yeşil ejderha fasulyesi. Event mi varmış? Yo, demek ki sürekli düşüyor. Güzel. BK ile bakalım. Şiddetli vuruş. Bunun ticareti var mı? Oo, ticaret de var. Gayet iyi. İndiriyoruz. Bir artı 4 taş istiyoruz hocam be artık. Hafif adımı. Evet arkadaşlar, sandıklar 13.5'tan gidiyor. Balık sandıkları. Muazzam muazzam bir fiyat gerçekten. Arkadaşlar şimdi şuna basıyoruz. Şöyle geniş bir alanda 3, 6, 7, aynen 8. 8 tanesine. Hayda, niye? Eldiven mi takmamız lazım? Ha, demin kestiklerimiz demek şansaydı. Ben de hepsini atıyor sanıyorum. Hepsini atmıyormuş. Şöyle. Maksimum 8 taneyi çevirdik. Sandıkları aldık. Bundan alamadık. Şöyle geçelim. Şöyle kenarda bir beraber açalım bunları. Tekrardan. Yerimiz de yok ama. Aynen, yer yok. Bunu müsaitte açacağım. Arkadaşlar metin kesiyoruz. Şu çorapları 5'e tamamlamaya çalışıyoruz.
3 oldu. Bakalım. Arkadaşlar ilk 85'lik metnimizi de kesiyoruz. Hırsızın eldiveni. Bu eldiven hatırlarsanız 30 mm 25 mm düşürttüğümüz ilk eldiven ve ilk eldivenimizde ilk eldivenimizi düşürdük.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun?
Hayırlı uğurlu olsun. İkinci metnimiz de gidiyor. Metinler boş tabi. Site eldivenimiz bitti. Gidelim şimdi şu hesapları bir yenileyelim. Kutsama da kaç olmuş? 38. İyi düştü bu ara. Evet arkadaşlar. Az önce işlenmemiş yakut vurduk. Yontulmuş oldu. Ender ve... <laughs> Ulan bir kere de yüzümüzü kara çıkarma. Evet arkadaşlar, kazdığımız şu cennetleri bir çevirelim bakalım. Hadi koçum. Güzel. Tanesi 12'ye kadar yükselmiş. Bu geçsin. Bu geçsin. Lan bu nasıl %60 ya? Evet geldik, şu elmasımızı da çevirelim. Aferin. Evet arkadaşlar geldik şimdi Noel Baba'ya. Çorap diyoruz. Ne diyor? Koku moku. Noel sandığını aldık. Hayırlı olsun. Arkadaşlar ilkini şöyle beraber açalım. 30.000 yank. Çok teşekkür ederim Noel Baba. Evet arkadaşlar şu balık sandıklarından gelen parayı da üstümüze alalım. Gayet güzel. Pazarımızı yenileyelim. Evet arkadaşlar geldik tekrardan. 6 tane işim var. 3'ü 1 won'dan, 3'ü 1.5'ten. 6-15 buraya verdik. 2 efsoya kârdayız. Muskamız takılı. Hadi bakalım hissederek. Nasıl hissetme hadi. Bir tane geldi. Sakiniz. Sakiniz. Çok güzel. Ne yaptı? Ucundan. Ucundan bir kar. Riske alınır mı bir değerlendirelim. Geldik. Sandığımızı aldık. Metnimizi kırıyoruz. Bir an önce evet arkadaşlar bir an önce şu site eldivenini almamız lazım. Bu arada zararı da birazdan güncelliyorum. 30-10 karla kapattık orayı. 30-10 Allah söyletti. 30M. 30M <laughs> karla kapattık. Güzel güzel zırh. Çök abi. Çök Esma'cığım.
Evet arkadaşlar, düşürdüğümüz ilk su perisi ve ejderha zırhı. Hayırlı olsun. Uf, kar da yağıyor. Felaket bir şey. Biraz kara ama gene de güzel. Şöyle bir kapak alalım. Arkadaşlar 14. kitabı veriyoruz. Başarılı. Son bir kitabımız kaldı. Ondan sonra hatıra görevine geçeceğiz. Arkadaşlar bir 11 set birikmiş. Ufaktan oynamaya başlayalım. Sonucunu göstereceğim. Arkadaşlar 6 tane oynadık. Şöyle bir rezalet var. Ver var bir tane set ver, yok. Sağlık olsun. Kalanları da sonra oynarız. Evet arkadaşlar. Şöyle bir ortaklık var. 2 Antika, 4 Efso Yeşim. Bugünler Yeşim'den gidiyoruz. Var mı bir şey? Yandı. Bu da yandı. Tılsımı takarım abi. Bu kadar yanıyorsa tılsımı takarım. Antika Yeşim. His bekleyeceğiz, his. Her şeyde en önemli his abi. Bak. Acele yok. Hissedeceğiz. His yok yani. Şu an his gelmediği için vurmuyorum. Yapacak bir şey yok. Sabır. His gelmedi. CH3 geldi. Çıkıyoruz, C3'e giriyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> His gelmediği için C3'e geçtik. Bir de burada bir bakacağız. Evet, hisli gibi. Baba his. Yani buradaki mevzunun his olduğunu hani ben daha önce size söylemiştim. Buradaki mevzu his. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım, acelemiz yok. Şu anda kârdayız. Sakiniz. Bakıyoruz. Hissel durumlara bakıyoruz. His var gibi. His var gibi. Yapma. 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 Bu kötü oldu. Antika'da yansa daha karlıydık şu anda. Hissi doğru şey yapamadık herhalde. Hadi bakayım oğlum. Oğlum ne yapıyorsun? Bir daha bir çıkalım biz bakalım. Arkadaşlar C2'ye geldik. Çok konuştuk. O yüzden oldu. Artistlik yaptık. Muskayı da çıkardık. Geçti. Şimdi buradan dönmemiz için yani güzel bir şeyler. Şöyle geçme yapıyorlar. Aynen Duvaridis. Yunan futbolcu Duvaridis.
Hiçbir şey yapamıyor Nikopolidis.
Şu anda bizlerle birlikte. Arkadaşlar şu anda kelle başı 1.75 zararımız var. Geldik yine. Muska yok. Bir efso. Hikaye belli. Haydi. His gelmiyor. İnanacağız ama yapacak bir şey yok.
Şöyle yapıyoruz. Tık tık tık.
Bunu neden yaptın Yeşim?
Allah cezanı vermesin senin gibi simyanı ya. Arkadaşlar taktik yok bu sefer. Geldik. Son kurşun. Dümdüz. Hocam selamun aleyküm. Ver babacığım. Tık tık tık. Aynen. Tık tık tık. Babacığım. Bu iş bu kadar. Hatta bakıyoruz direkt. Ulan direkten döndün ya, ben sana bir şey demiyorum. Arkadaşlar iki tane mis yeşim geçirdik. Birini veriyorum. Evet arkadaşlar, son durum 30 RM kar gibi görünüyor. Güncel zararımız da 17 won'a inmiştir an itibariyle. Hayırlı uğurlu olsun. Değerli arkadaşlar, umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve dilerseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.